Merhaba çocuklar. Bu güzel günde, bu güzel günde sevimli çoraptan bir e, kukla yapalım mı? Bakın Hera da burada merakla bekliyor. Çünkü çok sevimli olacağına ben de inanıyorum. Peki malzemelerimiz ne? Elimizin içine girebileceği, kolay hareket edebileceği birer çorap. Çocuklar e, biliyorsunuz evde kaldığımız için, bizler dışarılara çıkamadığımız için evimizdeki malzemeleri kullanmaya özen gösterelim. E, yıkanmış temiz bir çorap da kullanabilirsiniz. Evet, bu arada e, Hera da merak ediyor e, nasıl bir kukla olacak diye. Çorabımızın burnunu, burnunu düzeltelim ve topuk kısmı tam arkaya gelsin ve onu da düzeltelim. Ve önümüze böyle serelim. Bizim ihtiyacımız olan malzemeler düğmeler ki evde vardır. Ee, birazcık e, bize evada ve e, keçe malzemesi de lazım. Birazcık da renkli iplikler. Peki ben e, evde bu yapıştırıcım vardı. Bunu kullanmak istiyorum. Sıkıyorum. Evet, göz yerlerini belirledikten sonra gözlerimizi buraya ne yapalım? Koyalım. Daha sonra çocuklar burnu için ben böyle beyaz bir düğme kendime uygun buldum. Gene yapıştırıcımızı sıktım. Bayağı bir benim yapıştırıcım evde bulunan, biliyorsunuz dışarıya çıkmadığımız için evimizdeki malzemeleri değerlendireceğiz çocuklar. Peki ben şöyle bir parça kesmiştim daha önceden. Bu da bunun ağzı olsun. Evet. Peki sıra geldi saçlarına. Saçlarına da evet, bayağı bir beni zorladı. Siz diğer yapıştırıcılar da e, güzel olabiliyor çocuklar. Yapışıyor yani. Bu yapıştırıcıdan yok diye sakın kendinize dert etmeyin. Sonra böyle bir tomar saçlarımızı alalım ve tepesine dağınık şekilde yapıştıralım. Dağınık şekilde yapıştıralım bunları böyle. Evet, elime yapışıyor. Olsun. Ve kurumaya başlasın. Süre beklettikten sonra, kuruduktan sonra çocuklar kuklamız oldu. Çok sevimli değil mi? Dikkatlice elimize geçirelim. Yalnız bir kuralımız var. Kuklamızı kimseye el etmiyoruz ve kuklamız o sırada ne yapıyor biliyor musunuz? Bağırıyor. Hey, dokunma bana.
Aa, dokunma bana. Ve ilk iş kuklamıza bir isim verelim. Ben bu mavi saçlı olduğu için Maviş demek istedim kuklama. Ee, Maviş, nasılsın? İyiyim Serap öğretmenim, sen nasılsın? Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün çok güzel bir gün. Evde kal Muğla. Hepinizi seviyorum. Çocuklar, siz de kendinize birden fazla kuklalar yapıp onlarla küçük gösteriler bize hazırlayabilirsiniz. Meva bir tane örnek hazırladı bile. İzleyelim mi?
Leyla, Leyla, neredesin? Buradayım Zeynep. Bugün çok heyecanlıyım Leyla. Neden Zeynep? Çünkü yirmi üç Nisan'a çok az kaldı. Evet, on üç gün sonra yüzüncü yılı kutlayacağız. Balkonlarımızı süsleyip en güzel giysilerimizi giyeceğiz. Ve en gür sesimizle İstiklal Marşımızı söyleyeceğiz. Yaşasın, yaşasın yirmi üç Nisan, yaşasın yirmi üç Nisan.